2015'te esnaftım, kaçırıldım. Daha sonra Alanya'ya taşındım. Kaza geçirdim, belim kırıldı. Bir markette tekerlekli sandalyeyle gezerken İngiliz bir kıza çarptım ve evlendim.
Her videoda ölmemi istiyorlar ama yaşamak için bir sebebim var. Bu yüzden kimse beni öldüremez. Allah'ım.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Ayrılık nasıldır bilir misin? Biri kibrit, diğeri mum. Yanan da biter, yakan da.
Amca, ya şu adres nerede acaba?
Sittir.
Ha?
Sittir.
Ne diyorsun lan moruk?
Sittir.
How can I go to İncirli?
İncirli?
İncirli.
İncirli cadde bura.
What?
Meydan.
Meydan.
Meydan. Halk meydan.
Center.
Meydan bura. Bura İncirli.
Please. Alo. Yarım saate geleceğim ben.
Ya Türkçe konuşuyorsun ya.
Tam geliyorum şimdi. Adres sor. Tam kapat. Hadi görüşürüz. Yes.
Türk müsün?
What?
Türk müsün?
No. I am yabancı.
Sigarasız 8. günüm ve kendime yeni, aslında yeni değil de eskiden yaptığım şey. Allah köpek geliyor. Şşş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan.
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz.
Paranız yoksa mutlu olmak için ne yaparsın?
Abi acelem var bak.
Şimdi uzun süredir sana bunu söylemeyi bekliyorum yani. Bunu sana söylemek istiyorum. Ben senden hoşlanıyorum.
Neyin var Feridun? Varoluşsal sancılar geçiriyorum.
Üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarıma ahenkle dans ediyor. Bilen danstan mı yıkayayım artık ne yapayım? Gucci yazıyor. Gucci.
Ben gündelik hayatta kullandığımız eşyalardan örnek vermeyi seviyorum.
Pero soy una perra en la cama, así que dale pom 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 pom.
Selam. Ben Barış.
Son, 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 choca todo eso con mi bom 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 Pom, perdemos el control pa' ganar los dos. Así que dale pom, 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 pom.
Selam. Ben Barış.
Son, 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 son. Choca todo eso con mi bom, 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 bom.